Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evet arkadaşlar, Jailbreak'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Artık videolara comeback attık. Uzun süredir biliyorum video gelmiyor ama artık comeback geliyor. Yani videoya geçmeden önce videoyu beğenip soldan abone olmayı, abone olmayı, aşağıdan yorum atmayın. Çıkın Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim abi. O zaman bu arada video çektiğimi kimse bilmiyor, başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi durun bekle. Aferin kanka, çok güzel yaptın. Müzik odasına gideni direkt banlarım abi, bak. Direkt banlarım. Bak direkt banlarım. Uzaklaş buradan. Okey. Şimdi şey için koruma oyunu yapıyorum. Hey lan, saklambaç. İstediğiniz yere gidin saklanın. Af veriyorum. Müzik odası hariç her yere gidebilirsiniz abi. Bir de silah odası yasak. Gidin saklanın. Abi don 100 veren mi? Ver abi, ver. Ver onda. Ver abi. Güzel, tamam. 100 saniye sonra donacaksınız, haberiniz olsun. Sonra gelip de burada şey yapmayın. Af verdim. Gidebilirsiniz abi. Af verdim. Devam edin. Saklambaç oynuyoruz. Silah odası ve şey yasak. Müzik yeri yasak. Çok fazla video gelmedi çünkü yayınlara odaklanmıştım. Yayın yapıyordum. Hatta yayını daha DLive üzerinden takip etmiyorsanız şurada altta bıraktım. Oraya da gelip beni destekleyebilirsiniz abi. Şimdi ne yapıyoruz? Bakalım bakalım bakalım. 40 saniyemiz kaldı. Arkadaşlar ne olacak? Aynen saklambaç abi, gidin. 5, 4, 3, 2, 1 ve let's go. Başladım arkadaşlar, haberiniz olsun. Yeniden artık yeniden yok. Yapacağım hiçbir şey yok, kusura bakma kardeş. Abi her türlü buldun, nasıl yani? Abi hallederiz biz. Ben bulamayacağım şey yoktur. Bak biri gol atıyor mesela orada. İfşaladığın için teşekkür ederim kendine. Güzel. Klasik yerlerden bir tanesi burada. Hop. Belliydi. Bir de vardır bile. Dediğim gibi. O can gidiyor, birinin canı gidiyor. Aga be. Sen burada, ben seni böyle bırakacağım, kendin öleceksin. Ay bir tane daha adam çıktı, güzel. Box'un orada biri daha var. Çok iyi abi. KZ'ye bakayım bari. Boş. Ne yaptınız oğlum? Vurma tamam kanka, vurmam. Söz vurmam bir dahakine. Oh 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 oh. Çok iyi, çok iyi.
Oğlum burada bu adamın yürüme sesi geliyor. Senin yürüme sesin geliyor lan. Vallahi bak. Oradan duydum. Oğlum sizin burada ne işiniz var ya? Oğlum 100 saniye verdim lan. Koskoca 100 saniye amına koyayım. Başka kimse var mı? Evet. Bu da güzel. Ama Hamza Yiğit mi? Ne? Aynen kanka. Kim alacağım başka? Oo kardeş, ne yapıyorsun lan orada? Güzel. Kuleye bakmadık. Ve
Last request activated.
kim kaldı? Zeus Efo. At bana. At bana Zeus Efo'yu. Ay amına koyayım ya. Ey yarraydık, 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 yarraydık. Tamam, çok güzel. Bir tane sol kaçtı. Beyler. Amına korum senin. Gel gel gel. Bu isyanı ben bastıracağım. Amına koyayım, mermim bitti. Mermim bitti. Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım, izleyin. Amına koyayım ya. Af yok lan, af yok lan. Çok güzel. Af verdim, verdim. Tamam arkadaşlar, bu ne yüz? Bu kadar basit. Bu kadar basit. İsyan nasıl bastırılır? Öğrettik size galiba. O zaman size göre sağ, bana göre sol duvara geç. Hızlı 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 hızlı. Geç. Altın kurala eğilmek, altın kuralı uygula. En köşede biri var, en köşede. Çık oradan kardeş. Bak GG değil. Şimdi bak komutçunuz benim, beni takip et. Çıksana oradan, koruma, yarrağı yiyeceğim birazdan. Tamam. Beni takip et. Altın kural boz, beni takip et. Gel bak buradayım, zıplayan benim. Gel. Takip et beni, gel. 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 Tamam. Domboz altın kuralı uygulamaya devam et. Beni takip et. Bak zıpladım, gel. Gel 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 gel. İçeri geç. Geç içeri, geç içeri, geç içeri. Zıplayanı ayağa kalkanı vur vur vur. Bana bakanı vur. Bana bakanı vur. Bana bakanı vur. Aferin aferin aferin. Gir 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 gir. Tamam, kapıyı kapattık. Her şeyi boz orada. Orada her şeyi boz. Oğlum çok kolaysınız lan. İnsan bir isyan yapar.
Neyse. Şimdi arkadaşlar merkez şu. Karşı duvara geçsin. Bak şu duvara. Şu duvara. Geç o duvara. Duvara. Ayrıl ama. Ay, herkes ayrılsın. Ayrıl ayrıl ayrıl. Bak ünlem bir şey yapayım. Abi çekeyim mi? Hayır hayır. Neyi çekiyorsun oğlum? Yarrağı yerim. Yok yok. Veya tamam lan. Kapıyı kapa. Herkese af ver çek. Herkese af ver çek. Herkese af ver çek. Oraya. Tamam güzel. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar o duvara geç don. O duvara geç don. <clears throat> Hızlı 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 hızlı. Don. Ayrıl don. Ayrıl don. Ayrıl. Domboz ayrıl don. Domboz ayrıl don. Şimdi deveci oynuyoruz arkadaşlar. İçeri girmeyeceğim. İçeri girersem yarrağı yerim çünkü. Buradan koruma arkaya geç lan. Koruma. Arkalarına geç. En son yapana vur. Dondasınız. Hepiniz dondasınız arkadaşlar. Altın kural boz. Cüce. Yapanlara vur. Yapanlara vur. Yapanlara vur. Tamam, yapanlara vur. Şurada birini gördüm. Bir de şuydu. Aynen öyle. Tamam. Çok güzel. Donunuz vardı arkadaşlar çünkü. Altın kural boz cüce. Tamam, cüce değil, yine ya. Vuranları <laughs> vur yine. Eğilenleri vur. Çok güzel. <laughs> Oğlum manyak mısınız? Hak GG değil amına koyayım. Donunuz var. Altın kural boz diyorum alt tarafı. Allah niye biz malız amına koyayım. İkidir öyle oluyor. Şimdi don boz cücük. <laughs> Çok güzel abi. Oğlum çok eğlendik lan. Oğlum niye böyle oldu? Bak kaç kişiydik amına koyayım? 21 kişiydik, 4 kişi kaldınız. Tamam her şey boz, her şey boz cüce. Son yapanı vurma. Vurma vurma amına koyayım. HR spawn. HR spawn çay. HR spawn yok mu burada? HR spawn çay dur sever diye. Heh tamam. Eğil eğil eğil. Çay sever eğil. Tamam. Kimseye vurma. Şu anlık kimseye vurma. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Geç yapmayın abi bak. Dinleyin. Deve. Hızlı. Biraz hızlı kanka. Biraz hızlı. Bir daha geç yaparsan vuracağım. Cüce. Çok geç yapıyorsun. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Cücük. <laughs> Tamam vurma. Kimseye vurma. Kimseye vurma. Kimseye vurma. <laughs> Tamam. Cüce. Deve. Cücük.
Tamam, güzel. Cüce. Devük. Deve. Cüce. Deve. Cücü. <laughs> Cücü dedim ve vuruldu arkadaşlar. Helal olsun. Korumaya alırsan korumasın. Buyur kardeşim. Tap'dan seçeceğim. Babacık ve son yılan çık. Babacık ve son yılan bükücü çık. Kim bu? Son yılan çıktı. Babacık sen de çık. Babacık da çıktı. Tamam, gelin benimle. Arkadaşlar izlemek istiyorsanız buradan buraya geçerseniz amınıza korum. Çıkın. Şuraya geçerseniz amına korum. Amınıza korum oraya. Geçti. Helal. Geçmeyin. Tamamdır arkadaşlar. Bekleyin. Geldim ben. Ben geldim. Bind. C artı grab. Silahını bırakmazsan öldürürüm seni. Aferin. Güzel. Tamam bırak, ben halledeceğim kanka. Heh, güzel. Hazır mısınız chat? Hepiniz hazır değil mi? 3, 2, 1 başla. Evet arkadaşlar, şu anda büyük karşılaşma başladı. Babacık vs Çaysever. Çaysever şu anda atağa çıktı. Çaysever. Çaysever gidiyor ve Çaysever gol atıyor. Babacık. Babacık çık oradan. Tamamdır. Golü atan buraya geçsin lütfen. Skor tablosunu oraya geçsin. Çaysever 1-0 önde. Şimdi Like Official ve Vasily Zaitsev. Gel abi. Onun isimlerinizi sikeyim beyler. Kusura bakmayın ama öyle isim mi olur amına? Hazır mısınız? 3, 2, 1 başla arkadaşlar, başla. Bir gol atan kazanıyor. Bakalım ne olacak. Mavi takım şu anda kırmızı takım atağa geçti. Kırmızı takım çok hızlı. Kırmızı takım. Ama ne yazık ki mavi takım atağa çıktı. Aman okuyayım, ne yapıyorsun orada sen? Kıpırdama sen, kıpırdama. Yarrak gibi kal öyle. Mavi takım. Mavi takım ve mavi takım golü atıyor. Gel buraya. Kırmızı takım önüme gel. Geç oraya. 3, 2, 1 başla. Bir gol atan kazanıyor arkadaşlar. Bu gol atan kazanıyor. Tamam arkadaşlar, adam banlandı. Ve evet. Bak kaçma, yarrak gibi kaçıyorsun ya. Amına koydum şimdi senin ben. Banlayayım mı seni? Geçsin. Şu anda mavi takım attı mı? Ha, attı, bir kere attı. Sıkıntı yok. Hazır mısın arkadaşlar? 3, 2, 1 başla. Evet şu anda kırmızı takım. Gold kırmızı mavi takım. Okey. Ve çizgiden çıkarttı Mert. Mert çizgiden, pardon Golden'mış. Golden çizgiden çıkarttı. Golden şu an atağa gidiyor. Mert tuttu topu.
Golden. Ne oluyor şu anda anlamadım amına koyayım. Mert Golden gidiyor. Golden Mert son anda topu tuttu. Mert çok iyisin. Ama o çizgiden de onu şey yapmazsın. Şimdi Mert. Mert hata çıktı. Mert gol atıyor. Helal lan sana. Helal lan sana Gold. Adamsın. Mert geç arkadaşlarının yanına. Geç arkadaş. Arkadaşlar buradakileri eleme yapıyoruz. Biraz eleyeceğiz. Herkes gelsin buraya geçsin. Ateş ettiğim yere geçsin. Ayrıl don, ayrıl don. Ayrıl don, ayrıl don, ayrıl don. Kaç kişi kalmış? Sen geçiyor musun? Halil. Halil geçiyor musun? 1. Geçiyor musun? Geçiyor musun? 3. Tamamdır. Herkes donsun. Don orada. Ayağa kalk don. Ayağa kalk don. Domboz ayağa kalk don. Bak domboz ayağa kalk don. Tamam. Deveci oynatıyor arkadaşlar. Bu deve bu cüce. Bak tam tersi bak. Bu cüce bu deve, tamam mı? Bak bu deve bu cüce. Bu. Anladınız mı? Anladıysanız kafa sallayın domboz. Tamam güzel. Anlamadın mı? Bak bu deve cüce oluyor. Cüce de deve oluyor. Anladın mı şimdi? Tamam güzel. Şimdi cüce. <laughs> Sınavınıza koyayım ben ya. Dombozdasınız, her şey boz. Cüce. Oğlum tam tersi dedim amına koyayım. Tam tersi. Cüce. Deve. Cücük. Cüce. Deve. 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 Cüce. Deve. Deve. Tamam. Cüce. Cüce. <laughs> Hey. Kusura bakma kardeş. Tamamdır, gel benimle. Shelby. Shelby VIP olarak karşıya 1, 2, 3, 4. Şimdi arkadaşlar. Geç şuraya. Geç şuraya. Hazır mısınız arkadaşlar? 2'de bitiyor. 3, 2, 1, başla. 2'de bitiyor arkadaşlar şimdi. Kırmızı takım. Atağa geçti. Hatta 1'de bitiyor. Tek atan bitirir. Yok 2'de bitsin. 2'de 2'de. Olmaz öyle. 2'de bitsin. Evet dur şurayı yenileyelim. Tamamdır. Mavi takım. Mavi takım atacak mı? Ve mavi takım gol. Herkes yerine geçsin. Herkes yerine geçsin. Mavi takım 1-0 öne geçti. Atarsa bitirir. Herkes yerlerine. Herkes yerlerine. Herkes ceza sahasının orada dursun. Herkes ceza sahasının içinde dursun. 3, 2, 1 başla. Derbi başladı. Kırmızı vs mavi. Şu anda mavi 1-0 önde. Bakalım neler olacak. Şimdi kırmızı sağ kanattan atağa çıktı. Kırmızı ilerliyor. Bir tane mavi takımdan AFK kalmak zorunda kaldı.
Niye öyle? Şu an tek başına oynuyor. Kırmızı ve bir gol atıyor. Kırmızı gol. Kırmızı gol. Geç geç, kırmızı yerine geç. Mavi takımdan bir tane AFK. Şimdi mavi takım güzel bir hata çıktı. Faul var, faul var arkadaşlar. Penaltı, penaltı. Dur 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 dur. Penaltı var. Penaltı. Penaltı. Mavi takım penaltı kullanacak. Çık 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 çık. Mavi takım penaltı kullanacak. Kaleci iki kişi olabiliyor. İki kişi kaleci olabiliyor. Haberiniz olsun. Biraz daha şöyle uzaklaştırayım çünkü çok yakın orası. Yok, hatta burası olsun. Burası güzel. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazır mısınız? Penaltıyı M4'ün sesiyle başlıyor. Hazır mısınız? Biraz daha şu topu durdurmam lazım. Tamamdır. M4 sesiyle başlıyor. İki kaleci var. İki kişi de vurabiliyor. İşte hazır mısınız? Ve bu atak çok hızlı geliyor. Ve vurdu. Kaleci tuttu. Devam devam arkadaşlar. Devam. Derken mavi takım, mavi takım gidiyor mu? Mavi takım. Mavi takım golünü atıyor. Mavi takım. Çok güzel. Şimdi 2 1v1 kaldınız. Penaltı çekeceksiniz. Benle gelin. Biri kaleye geçsin. Biri kaleye geçsin. Diğer kaleye geçelim. Diğer kaleye, diğer kaleye. Orada çok ceset var. <laughs> Orada çok ceset var. Şimdi iki olan kazanır. Türkiye Kupası finali. Başla. Ve gol. Gol. 1-1-0. Tamam, şimdi kaleye geçen şuta geçsin. Şut çeken kaleye geçsin. Sesiyle başlar. Evet, şimdi bakalım Like'a tutabilecek mi? Like'a tuttu. Like'a tuttu. Like'a tuttu. İki olan kazanır. Geç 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 geç. Like'a şeye geç. Vuruşa geç. Like'a şu anda 1-0 önde. Like'a. Like'a. Dur dur, top çok oynadı. Helal olsun Like'a. Dur durdu. Helal olsun. Like. Tutabilecek mi kaleci? Like'a geldi. Like'a vurdu ve tuttu. Kaleci tuttu. Güzel. Şimdi Like'a kaleye geç. Vurdu. Amına koyayım, o nasıl vuruş? Yarrağa dokunur gibi. Tamam, sıkıntı yok. 1-0 Like'a önde. Vurdu ve Like'a gol attı. Like'a gol attı. Like'a gol attı. Hayırlı uğurlu olsun. Like'a tebrik ederiz. Olur böyle, olur böyle. Tebrik ederiz arkadaşa, tam tamına 200 kredi ver. 200 kredi bak. 200 kredi ver. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip soldan abone olmayı unutmayın. Aşağı yorum atmayın. Çok eğlendim ben. Futbol çok sardı. Kendinize bakın. Öpüyorum. Allah'a emanetsiniz.